Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Mardin'den sesleniyoruz. Mar Tur'un konuğu olduk. Yanımızda Genel Müdürümüz Ethem Bey bulunmakta. Bakalım sunmuş olduğu hizmetler hakkında ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ethem Bey. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ben Mar Tur Genel Müdürü olarak bin dokuz yüz seksenden beri faaliyet gösterdiğimiz bir sektör firmamızda yer almaktayız.
Firmamızda yer almaktasınız. Peki Mar Tur'u tanımak istiyoruz. Mar Tur kaç yılında kuruldu ve sunmuş olduğu hizmetler nelerdir?
Mar Tur bin dokuz yüz seksen yediden beri Mardin'de faaliyet gösteren bir firmadır. Yolcu bir taşımacılığı yapıyoruz.
Turizm firması.
Turizm firmasıdır. Ee, araçlarımız iki bin iki bin on iki model. Ee, en iyi konfor.
Kaç aracımız bulunmakta peki Ethem Bey?
Şu an yirmi beş tane aracımız bulunmakta.
Mar Tur öncelikle yirmi beş tane aracıyla beraber şu anda Türkiye'nin her yerine hizmet vermekte.
Mar Tur öncelikle. Türkiye'nin her yeri diyebiliriz, evet diyebiliriz.
Evet, nerelere ufak ufak alırsak,
Ee, Mardin, Silopi, Cizre, e, efendim Nusaybin, e, Urfa, Gaziantep, Adana, Ankara, İstanbul, Kütahya, Konya derken hemen hemen büyük bir ağımız var.
Kütahya, Konya derken
Yani Türkiye'nin her yerine yolcu taşıyoruz.
Türkiye'nin her yerinde sizi görebiliyoruz. Biraz araçlarımızın konforluluğundan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki son dönemlerde uçaktan bile artık konforlu hale geldi araçlar.
Şimdi, şimdi biz e, kendi uçaklarımıza yer uçağı diyoruz.
Evet.
Yani biz otobüslerimize yer uçağı diyoruz.
Hava değil de kara uçağıyız aslında biz.
Hava, kara uçağı diyoruz. Çünkü her türlü konfor var bizde. E, bizde e, açık büfe var. Tertemiz bir yolculuğumuz var. Koltuk arkası televizyonlarımız var.
Hijyen bir ortam, açık büfesiyle beraber hizmetlerimizi Türkiye'nin her yerine Mar Tur olarak götürebiliyoruz.
Her türlü. Her yerine taşıyoruz, taşıyoruz. Evet.
Peki grup indirimlerimiz bulunmakta mı? Yani müşterilerimize sunmuş olduğumuz kolaylıklar, kampanyalar var mı?
Efendim, elimizden geldiğince, elimizden geldiğince e, indirimli göndermeye çalışıyoruz. İmkanlar ölçüsünde. E, özürlü arkadaşlarımıza yardımcı oluyoruz. yüzde otuz civarında bir indirim yapıyoruz. E, çocuk indirimi yapıyoruz.
Personellerimizden bahsetmek istiyorum.
Evet.
Muavin diyoruz arkadaşlarımıza. Muavinlerimiz bir araçta kaç tane bulunmakta ve bunlar hizmetlerini sunarken nelere dikkat ediyorlar? Nasıl bir eğitim vermektesiniz?
Şimdi biz burada zaten e, Mar Tur bünyesinde bir eğitim veriyoruz. Genellikle altı ayda bir e, muavin dediğimiz şahıs arkadaşlarımıza, şoförlerimize bir seminer veriyoruz. Eğitiyoruz, eğitiliyoruz. Yani bu tür şeyleri gösteriyoruz arkadaşlarımıza.
Araçlarımızın özelliklerinden bahsetmek istiyorum.
Araç
Sadece bir koltuktan ve e, yol ibaresinden oluşmamakta bildiğim kadarıyla. Televizyonlarınız ve nice özellikleri bulunan bir araçlarınız var.
full sistem dediğimiz full sistem.
Biraz da onlardan bahsedelim.
Full sistem.
İzleyicilerimizi bilinçlendirelim.
Evet.
Türkiye'nin her yerinden insan sizi izlemekte.
Bizde e, full sistem dediğimiz bir e, sistemimiz var. Bütün koltuklar arkası televizyon taktırıyoruz. Paket yayınımız var. Müzik kanallarımız var.
İnternetimiz bulunmakta mı araçlarımızda?
İnternetimiz var, internetimiz var, bütün araçlarımızda internet var.
En güzel yanı da zaten
Yani en güzel teknolojinin bütün nimetlerinden faydalandırmaya çalışıyoruz.
ve açık büfemiz değil mi?
Bu açık büfemizle, açık büfemizle, e, açık büfede efendim e, kendimize özgü acı kahvemiz var.
Açık büfemizdeki lezzetlerimiz nelerdir?
E, tabii bir otobüste acı kahvemiz var.
Çok güzel bir otobüste acı kahveyi Martur'da bulabiliyoruz.
Evet, acı kahvemiz var, kekimiz var, e, kolonyamız var, parfümümüz var, yani şekerimiz var.
Her şeyi bulabiliyoruz.
Her türlü.
Yani yolculuk sırasında müşterilerimizin hayatını çok kolay bir şekilde
Yolculuk sırasında kesin. Binen memnun, şu an diyebilirim binen memnun, inen memnun.
Allah bozmasın diyoruz o zaman.
Allah bozmasın diyoruz, Allah bozmasın.
İleriye dönük hedef ve projelerimiz nelerdir? Şu anda yirmi beş aracımız bulunmakta.
Yani şu an
Türkiye'nin belli başlı yerlerine gidebiliyoruz.
şu an hedefimiz Türkiye'nin bütün illerine, bütün illerine bir ağ kurmayı hedefliyoruz ve hedefimize de ulaşmaktayız. Yani ulaşacağız inşallah. iki bin on beş yılında Türkiye'nin her yerine, Türkiye'nin her yerine, Mardin'den binecek arkadaşımız Sinop'a da Edirne'ye de gidebilecek.
Türkiye'nin her yerinde Martur'u görebileceğiz. Peki Ethem Bey, sadece Mar Tur Mardin'de mi var? Şubesi var mıdır başka illerde?
Her tarafta, şu an Bursa'da, Kütahya'da, Konya'da, Afyon'da, Ankara'da, Adana'da, Urfa'da çok şubemiz var bizim şu an.
Şubelerimize ulaşabilirler, biletlerini ayırt ettirebilirler.
Şu an tabii şu an şu an yaklaşık olarak seksen beş tane şubemiz var.
Peki bilet ayırttırma yöntemiyle tabii ki sizlerle e, yolculuk yapabiliyoruz.
Tabii bilet ayırtma var, rezervasyon var. Tabii ki, tabii ki. İnternet üzeri alış, e, bilet satışımız var.
İnternet üzerinden de ulaşabiliyoruz.
İnternet üzeri satışımız tabii.
Kaçta kaç arasında ulaşabilip, ulaşabiliyoruz sizlere ve bilet ayırttırabiliyoruz.
Biz bize ulaşmamız çok basit bir şekilde indirmişiz. Hemen bir telefonla istediği zaman, istediği saatte, istediği yerde biletini ayırtabiliyoruz. İstediği yoldan alabiliyoruz. Yani mutlak şubemize gelip de buradan bineceksin diye bir şey yok. Arkadaşım ben yoldan bineceğim, filan yerden bineceğim. O hemen adresi alıyoruz, oradan alıyoruz.
Hayatını kolaylaştırıyoruz.
Hayatı kolaylaştırıyoruz elimizden geldiğince.
Türkiye'de çok tur şirketi var biliyorsunuz ki. Sizleri onlardan ayıran en önemli özellik nedir Mar- Mar Tur olarak?
Yani şimdi bizim hem geçmişimiz var. Yani köklü bir firmayız.
Köklü bir firmasınız.
Şu an Mardin'de öz, Mardin'in öz firmasıdır.
Öz firmayı kim kurdu?
Öz firması.
Öncelikle bir de onu duyalım sizlerden.
Kurucumuz Sayın Hüseyin Değer'dir. Hüseyin Değer kurucumuz, firma sahibimizdir.
Hüseyin Değer. Kendine buradan sevgilerimizi gönderiyoruz.
Kendine de buradan sevgilerimizi gönderiyoruz.
Başarılarının devamını diliyoruz.
Başarıların devamını diliyoruz.
Ee, sizlerin de vermiş olduğu bilgilerden dolayı ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ettim. Ben teşekkür ettim.
Farkımızı tekrardan son kez vurgulayalım, izleyicilerimiz duymuş olsun.
Evet. Evet. Farkımız, bizim farkımız bine, bizimle gelen misafirlerimiz rahatlığı, konforu, huzuru bulacaktır.
Deneyen arkadaşlar zaten memnun. Denemeyenlere de tavsiye ediyoruz.
Karadaki uçağız diyorsunuz. Zaten yeterli oluyor.
Evet, evet. Yer uçağı diyoruz, kara uçağı diyoruz otobüslerimize, firmamıza.
Yer uçağı. Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ettim, ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum Ethem Bey.
Ben teşekkür ettim.
Türkiye'nin her yerinde artık Mar Tur'u görebileceğiz ve sizlerle konforlu yolculuklar yapabileceğimize inanıyoruz.
İnşallah, inşallah. Evet, evet. İnş, İnşallah, inşallah olacak. iki bin beş senesi itibariyle Türkiye'nin her yerine, ama her yerine, iki bin on beş senesinde Türkiye'nin her yerine servislerimiz olacak.
iki bin on beş senesi.
Ve herkesi bekliyoruz.
Herkes sizi tanıyacak ve sizinle yolculuk yapabilecek diyoruz.
Herkesi bekliyoruz. Peki.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Mardin'den seslendik. Köklü bir firma Mar Tur'un konuğuyduk. Türkiye'nin her yerine rahatlıkla yolculuk yapabileceksiniz. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşçakalın.